Agresifim. Kompleksliyim.
Seçim sonuçlarının ilanı. Seçimde yarışanlar da, seçimi yapanlar da siyasi partilerdir. Sandık kurulunca düzenlenen imzalı ve mühürlü sandık sonuç tutanağının bir sureti sandığın konulduğu yere asılır ve birer sureti de sandık kurulunda görev yapan siyasi parti üyeleriyle hazır bulunan müşahitlere verilir. Sandık sonuç tutanaklarının düzenlenmesinden sonra ilçe ve il birleştirme tutanakları siyasi parti temsilcilerinin huzurunda düzenlenir ve bu tutanaklar eş zamanlı olarak siyasi partilerle paylaşılır. Seçim sonuçlarının kesinleşmesinden sonra tüm sandık sonuçları ve ıslak imzalı tutanaklar ysk.gov.tr internet adresinden vatandaşlarımızın erişimine açılır. Şeffaf, güvenilir ve denetlenebilir seçim.
Nereye gidiyor, ne yapıyor bunu araştırdıktan sonra tamam kardeşim bunun tanıtımında bulunurum dedim. Ve yaklaşık 2 yıldır buradayım. Şimdi yolda yolakta çevirip de soran dostlarım için ben bugün işin asıl derler ya, sebze alacaksan bostana, meyve alacaksan bahçeye varmalısın. Evet Balcı Hüseyin, hoş geldin, sefalar getirdin.
Teşekkür ederiz Ahmet Bey. Hayırlı günler.
Allah razı olsun.
Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Bu ballar biz dedik ki Erzincan'dan, Sivas'tan çoğunluk geliyor.
Aynen.
Bal nerede? Daha çok üretilen yerler neresi? Bize sizin ürettiğiniz yerlerden bahseder misin?
Şimdi biz kendim arıcılık yapıyorum. 15-16 senedir bu piyasadayım. Hiçbir sıkıntı da yaşamıyorum Allah'a şükür. Yaptığım işte seviyorum. Kendi yemediğim balı hiç kimseye satmam. Evde çocuğuma yedirmediğim balı kimseye satmam. Herkes gönül rahatlığıyla biz bu ekranlara çıkarken dedik. Ne dedik? Zengin, fakir ayrım yapmadan her eve bal göndereceğiz.
Yani bir zamanlar bal zenginin sofrasını süslüyordu. Bu doğru yani.
Ama biz ne dedik? Zengin yiyip fakir bakmasın dedik.
Eyvallah.
Bu sloganla yola çıktık. Devam ediyoruz. Çok şükür. Rabbim de yolumuzu açtı. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.
Amin.
Düzgün ürün çıkarttık. Kaliteli ürün çıkarttık. Hiç kimseye analiz raporu olmadan, bak burada analiz raporlarımız da var. Hiç kimseye analiz raporu olmadan ürün göndermedik.
Evet, bu çok önemli sevgili dostlar.
Yani şu olmadan göndermedik.
Şimdi bu ürün, bu giden kargonun içinden mi çıkıyor?
Kargonun içinde, faturanın içindedir bu.
Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi bu çok önemli.
Net.
İşi bilen zaten bilinçli insanlar, bu analiz raporu çok önemli. <clears throat> Biz görünüyor bal. Ne bileyim ben içinde ne var ne yok. Onu analiz raporunda burada ne var ne yok o yazılıyor değil mi abicim?
Kesinlikle. Bunu biz gönderiyoruz analiz yapan yerlere. Analiz yapan yerler bir hafta içinde falan çıkıyor bunun sonucu zaten. Ücretini yatırıyoruz. Hani kendi ürünüm yetişmediği zaman mesela sen arıcısın. Senden ürün alacağım zaman önce senin ürünlerini gelip kendim alıyorum oradan. Numuneleri analize veriyorum. Senin analizin uygun çıkarsa ben senin ürününü alırım. Yoksa almam.
Balın içinden bak bal bozuk olur, küflenmiş olur, efendime söyleyeyim ne bileyim kokmuş olur, herhangi bir içinde bir hata olur, o bal iade edilir.
Ben ürünümün arkasındayım. Hemen o anda benim ürünümü versin kargoya, geri göndersin, parası iade.
Bana gelen 2 senede sevgili dostlar, bana gelen 2 tane şikayet oldu. Evet sevgili izleyiciler, ballarımızı görüyorsunuz ve ekran altındaki fiyatları görüyorsunuz. Şimdi siz soruyorsunuz, Ahmet abi neden bu kadar ucuz? Ahmet Ece, yani bunu yolda mı buldunuz? Hayır, yolda bulmadık. Biz bunu tarladan aldık. İşte o neden ucuz olduğunu siz ekranlarda şu anda altyazıda gördüğünüz fiyatlar neden ucuz olduğunu balı bize getiren tırlarla, tonlarla getiren işte balcı Hüseyin'in kendisine soruyorum. Neden bu kadar ucuz, millet bundan şüpheleniyor. Ucuz etin yahnisi yenmez diyorlar. Buyur abi.
Kesinlikle doğru söylüyorlar.
O zaman buyur. Neden abicim?
Neden biliyor musun Ahmet abi?
Neden ucuz veriyorsun bu kadar?
Şimdi biz buraya direkt kendi arılığımdan getiriyorum ürünleri. Yani bizde aracı yok, kurum yok, kuruluş yok. Arada zam yapacak kimse yok. O fırsatı vermiyorum kimseye.
Yani
Tüccara mal vermiyorum. Yani bugün geliyorlar Anadolu'ya tüccarlar.
direkt
Adam geliyor diyor ki işte senin balını bana 100 örnek vereyim.
örnek veriyorum. 100 kilosunu 100 liradan 50 ton 50 ton alayım.
Kilosunu 100 liradan alalım.
100 ton alayım.
Ben de vermiyorum. 5 yıldır bu ekranlardayım. 5 yıldır da hiçbir tüccara bir kilo mal vermiyorum.
Peki sen o tüccara 100 liraya vermiş olsan
%50 koyacak.
150 lira olacak.
150 lira olacak. 50 de nakliyesi masrafı binecek. 200 lira.
200 lira olacak.
100 lira da şarküteri, peynirci, bakkal şu bu koyacak.
Neyse satan alıyor 300 lira.
Nereye geldi? 350 lira.
300-350 liraya mal olmuş olacak.
300-350 alacak. Ama biz burada ne yapıyoruz? Diyoruz ki bu ürün, kendi ürünümü ben vatandaş 350'den almasın, benden bu fiyattan alsın.
Toptancıya vereceğim fiyatı diyorsun, Biz direkt halkın mutfağından sofrasına gönderelim, doğru mu?
Kesinlikle. Biz ne yapıyoruz? Burada her eve misafir oluyoruz.
Balın bozulma şansı yok. Ben kendi evimde 2 senedir tüketiyorum ve eşime, dostum, akrabalarıma aldım. Hiç kimseden bir şikayet yok. Bundan dolayı gönül rahatlığıyla alıp yiyebilirsiniz. Evet, Balcı Hüseyin kendisi geldi bugün. Nerelerden, nereden toparlayıp sonra da Sivas Erzincan'dan tonlarla buraya gönderdiğini söyledi. 10 kiloluk tenekede ve 5 kiloluk tenekelerde gelecek. Yanında evet, her teneke başına birer çam sakızı, çoban armağanı, birer torbada polen gelmiş olacak sevgili dostlar.
Birer tane polen.
Fiyatlarda oynamalar olur mu? Olur. Neden olur? Balcı Hüseyin, sen balı toptan alıyorsun, almışsın fiyatına, daha niye zam yapıyorsun? Neye zam oluyor da sen ufak tefek zam yapmak zorunda kalırsın?
Kesinlikle doğru bir konuya değindin sen. Bizim balımıza zam yok. Ama nedir? Burada kavanoz zamlanıyor, nakliye zamlanıyor, çalışan işçi zamlanıyor, tenekenin maliyeti.